Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oğuz Ediz. Bugün sizlere kanalımızın ilk yemek videosunu yapacağım. Evde yiyebileceğiniz sıcacık ev ekmeği yapacağım sizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Çünkü bu kanal yanıyor abisi, yanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. Kuru mayamızı aldığımız, koyduğumuz derin bir kaba. Ondan sonra hemen bir bardak ılık suyumuzu boşaltıyoruz. Ardından ikinci ılık suyumuzu boşaltıyoruz. Ve 2,5 bardak ılık suyumuzu boşalttık. Ardından yarım kaşık tuz ekliyoruz. Ve mayamızı karışmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, mayamızı bir kenara aldık. Beklemeye aldık. Bir 5 dakika falan bekleyecek. Biz şimdi unumuzu boşaltıyoruz. 6 su bardağı un boşaltıyoruz. Derin bir kap olacak. Ve ardından ortasında, unumuzun ortasında hafif bir çukur oluşturacağız. Mayamızı oraya dökeceğiz. Kenarlarında biriken unlarımız daha sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mayamızı yoğurduk ve kabımıza, derin bir kabımıza alıyoruz şimdi mayam hamurumuzu ve güzelce koyuyoruz, sıvazlıyoruz ve sıvazladıktan sonra üzerine bir kenara alıp üzerine Bir bez, ıslak bir bez koyarak hamurumuzu 45 dakika bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz bakıyoruz şu an olmuş mu? Evet, çok güzel kabarmış, çok güzel olmuş şu an gördüğünüz gibi. Ve hamurumuzu bu şekilde alıp daha sonra fırınımıza koyacağız. Fırınımızın derecesi 200 olacak. Soğuk bir fırın olacak. Eğer elinizde pizza taşı varsa pizza taşında yapın. Yoksa da fırın tepsisinde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tezgahımızın üzerine koyduk kabaran hamurumuzu. Şimdi bunu yoğuracağız birazcık daha. Ondan sonra bezekler haline getireceğiz ve bezeklerden sonra yapışmayan bir hamur elde edip fırın tepsimizin üzerine koyup şekil vereceğiz. Evet arkadaşlar, yoğurduğumuz hamuru şu an bezekler haline getireceğiz. Uzun bir şekilde açacağız. Bu şekilde açarken hamurumuz yapışıyorsa eğer hala birazcık un daha sepeleyip güzelce bunu uzun bir şekilde açacağız. Ondan sonra bezekler haline getirip sizlere ekmeğin yapılan kısmına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz oldu. Şu an üzerini bıçak yardımıyla şekil vereceğiz. Güzel bir şekilde kabardı ve şu an şu şekilde üzerine şekil veriyoruz. Tam ortadan yaparsanız daha güzel olur. Yarıldığında en azından güzel bir şekil kazandırmış olur sizlere. Ve bunu şu an bu ekmeklerimizi fırın tepsimizin üzerine koyacağız ve pişmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırın tepsimizin üzerine yerleştirdik. Kabaracağı için üçünü bir aradan ayırdık ve bu yüzden kabardığında birbirlerine değip de Bozmasını istemiyorum şekillerini. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Üzerine un serptim. Un neden serptim diyebilirsiniz. Hamurumuzun üzerinde un serpersek püf noktası birazcık daha ve güzel oluyor. Kabardığında daha güzel bir şekilde şeklini bozmuyor. Ve şu an fırınımıza koyacağız. Evet arkadaşlar, fırınımıza geldik şu an. Fırınımız da soğuk olacak. 200 derecede pişireceğiz. Gördüğünüz gibi. Ve fırınımızı açıyoruz şu an. Size bir püf noktası daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şu an koyuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, fırının içerisinde şu an. Evet arkadaşlar, fırınımıza koyduk şu an ekmeklerimizi. Size bir püf noktası veriyorum. Eğer yanmayan bir kabın içerisinde az miktarda su koyup yaparsanız ekmekleriniz daha güzel olacak. Nem oranına ayarlanmış olacak. Bu şekilde yaparsanız daha güzel ev ekmeği elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde ekmeklerimiz oldu. Eğer siz daha büyük ekmek yapmak isterseniz daha büyük hamur şeklinde yapabilirsiniz. Ben aparatif olsun diye bu şekilde yaptım. Bu nedenle sizlere şu an içerisinde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ekmeğimizin içerisinde gösteriyorum. Şu şekil. Bakın. Bu şekilde çok güzel bir ekmek yaptık. Çok sıcak şu an. Buharları da görüyorsunuz. Ekmeğimiz çok güzel bir şekilde oldu. Yani şu şekilde altını da gösterebilirim. Çok güzel bir şekilde yaptık. Elimize sağlık. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Takipte kalmayı unutmayın. Bildirimlerinizi daima açın. Evet abisi, yanıyor bu kanal, yanıyor.